Herkese selam. Robotlarla ilgili haberlere ilgi duyanlara. Independent gazetesinin bir yazısındaki habere göre Massachusetts Teknolojisi Enstitüsü mühendisleri kendisinin yeni kopyaları da dahil her şeyi yeniden inşa edebilen bir robot geliştirdiklerini açıklamışlar. 2000'lerin klasik strateji oyunu Red Alert oynayanlar hatırlar. Orada kendini ve diğer binaları inşa eden ve bir robotik kolu olan ana bina yapısı vardır. Direkt aklıma o geldi. Eğer bu mümkün olursa ileride kendilerini yeniden kuran, bozulurlarsa tamir eden ve hatta eksiklerini gidererek yenileyen robotlar ve inşaat mühendisi robotlar geliyor demektir. Bir yönden de Mars gibi uzak uzay projelerinde insanlardan önce robotların ayak bastığı arazilere insanların yaşayabileceği ortamları tasarlayan öncü, kaşif mühendis robotlar da mümkün olmaya başlayacak diyebiliriz.